Evet arkadaşlar, merhabalar. Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere pek çok konuda bilgi sunmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi Medyum Dolunay hocamız insanlara ihtiyaçları dahilinde hizmetler sunuyor ve özellikle büyü yapma konusunda gerçekten ön plana çıkartılan seçenekleri karşımıza çıkartıyor. Sizlere biz bu videomuzda Medyum Dolunay hocamızın sağlamış olduğu bazı tekniklerden bahsetmek istiyoruz. Özellikle giden sevgilinin geri getirilmesiyle alakalı yapılan büyüler, bu konuya dair organize edilen büyüler ve hizmetlerimizle ilgili ihtiyaçlara dair sunulan büyüler gibi pek çok konuda detaylara ulaşabiliyoruz. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattan tüm sorularınız için bize ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda ilgileneceğimiz konu e, bir gecede deliye döndüren aşk büyüsü konusu. İnsanlar sevdiklerine hızlı ulaşabilmek için, sevgilileriyle alakalı sorunlarını düzeltebilmek için bazı konularda aradığı şeylere geç ulaşabiliyorlar. Biz sizin için bu detayları daha farklı fırsatlar neticesinde sağlamak ve ön plana çıkartmak istiyoruz. O yüzden önerimiz biraz daha hizmetlere hızlı ulaşmanız üzerine olacaktır. Medyum Dolunay hocamıza sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattan rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Kendiniz için, partnerleriniz için ve sevdikleriniz için bir gecede de, bir gecede deliye döndüren aşk büyüsü konusuna hızlıca ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken hemen bizimle iletişime geçmeniz olacaktır arkadaşlar. Bu konuda daha fazla zaman kaybetmeyin ve bizimle birlikte siz de bütün detayları kendi içinde değerlendirerek ön plana çıkartmaya başlayın. E, aklınıza gelen her soruyu doğrudan Medyum Dolunay hocamıza sorabilirsiniz. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattan bütün sorularınız ve danışmanlık hizmetleriniz için bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.